İzzeddin el-Kassam Tugayları, Hamas'ın askeri kanadı. doksan bir yılında kurulmuş olup Filistin topraklarında İsrail'e karşı özgürlük savaşını yürütmek amacıyla faaliyet gösteren askeri bir oluşumdur. Adını on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu döneminde Filistin topraklarında tanınan bir direnişçi olan İbrahim el-Kassam'dan alır. BarisWorks İzzeddin el-Kassam Tugayları'nı sunar. İzzeddin el-Kassam bin sekiz yüz seksen iki yılında Suriye'nin Hama şehrinde dünyaya geldi. El-Kassam'ın içerisine doğduğu aile bilgili ve eğitimli bir aileydi. Genç yaşlarda ailesinin desteğiyle dini öğretim alarak İslami bilimlere ilgi duymaya başlamıştır. Özellikle medrese eğitimiyle İslam dünyasında önemli kabul edilen teolojik ve felsefi çalışmalara hakim olmuştur. Hama'daki okullarda almış olduğu klasik İslam eğitimi onun dini anlayışını derinleştirmiş ve ilerleyen yıllarda toplumsal adalet anlayışının temellerinin atılmasına yardımcı olmuştur. bin dokuz yüz on bir yılında Osmanlı'nın son dönemlerindeki toplumsal ve siyasi kargaşaların etkisiyle ailesiyle birlikte Filistin'e göç etti. Filistin o dönemde Osmanlı topraklarının bir parçasıydı. Ancak Osmanlı'nın gücü o dönemde giderek azalıyordu. Bu nedenle bölgedeki sosyal ve ekonomik koşullar gittikçe zorlaşıyordu. El-Kassam burada yaşamaya başlayarak halkın içerisindeki yerel sorunlara çözüm aramaya başladı. Tüm bu süreç içerisinde Filistin Birinci Dünya Savaşı'nın akabinde İngiliz mandası altına girdi. İngilizler ve Siyonist hareketlerin bölgedeki etkinliği ve zulmü arttıkça Filistinliler arasında büyük bir öfke ve direniş duygusu yükselmeye başladı. El-Kassam bu olaylarla birlikte Filistin'de Siyonist yerleşimlerin artmasından endişe duymaya başladı. Bu süreçte Filistinlilerin topraklarını korumak amacıyla örgütlenmeye karar verdi. Bu olaylar dizisi onun direnişçi kimliğinin oluşmasına yol açacaktı. bin dokuz yüz yirmilerin sonlarında Kassam, İngilizler ve Siyonistlerin Filistin'deki etkisini ve zorbalığını daha çok hissetmeye başladıkça silahlı direnişin kaçınılmaz olduğunu farkına vardı. Filistinliler İngiliz manda yönetiminin baskıları ve Siyonist yerleşimlerinin topraklarını ele geçirmesi karşısında büyük bir sıkıntı içerisindeydi. Tıpkı bugün olduğu gibi evlerinden çıkarılmaya çalışıyorlardı ve gidecek başka yerleri de yoktu. Bu dönemde Kassam yerel halkı organize etmeye ve direniş için hazırlıklar yapmaya başladı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında küçük bir direniş grubu kurarak bölgedeki yerel halkı silahlı mücadeleye hazırlamaya başladı. Bu grup zamanla El-Kassam Tümeni olarak anılmaya başlandı. El-Kassam Tümeni esas olarak köylülerden ve işçilerden oluşmaktaydı. Oluşturulan bu gruplar gerilla taktikleriyle İngiliz askerleri ve Siyonist yerleşimcilere karşı eylemler gerçekleştirmeye başladı. Filistin'deki İngiliz ve Siyonist işgalcilere karşı doğrudan çatışmak yerine gerilla tarzını tercih etti. Bu düşük maliyetli, daha esnek ve yerel halkla daha uyumlu bir direniş yöntemiydi.
Gerilla taktikleri dağlık bölgelerde, ormanlarda ve köylerde gizli operasyonlar yaparak düşmanı yavaşça zayıflatmayı amaçlıyordu. Gerilla grupları İngiliz askerlerinin devreye gezdiği yerlere baskınlar yaparak Siyonist işgalcilere karşı sabotaj eylemleri gerçekleştiriyordu. Bu eylemler özellikle demir yolları, köprüler ve İngiliz yönetimine ait bazı tesislere yönelik oluyordu. Bu tür sabotajlar İngilizlerin bölgedeki kontrolünü zorlaştırıyordu. Yerel halk tam teçhizatlı askeri kuvvetlere karşı olağanüstü şekilde mücadele etmeyi başarıyordu. Kassam işgal altındaki halkı silah kullanımı, gerilla savaşçılığın incelikleri konusunda eğitmeye, küçük gerilla grupları oluşturmaya ve tam teçhizatlı düzenli orduya karşı etkili olmak için düşük profilli, hareketli ve esnek bir yapıyla direnişlerine devam etti. Silah temini için yine yerel kaynakları kullanarak bu silahları elde etti. Bu çabaların sonucunda halk şaşkınlık uyandıracak şekilde başarılar elde etmeye başladı. Bu başarılı hareketler yerel halkın moralini yükseltti ve direnişin büyümesine katkı sağladı. El-Kassam'ın grubu özellikle İngiliz askeri karakollarına yönelik etkili baskınlarla dikkat çekti. İşgalciler de halktan böylesine güçlü bir direniş beklemiyordu. Onun direnişi zamanla büyük çaplı direniş hareketlerine ilham kaynağı oldu. bin dokuz yüz otuz beşte savaşçı grubuyla birlikte yer aldığı bir çatışma sırasında şehit oldu. Kassam'ın şehadeti Filistin direniş hareketinin bir simgesi ve büyük bir dönüm noktası oldu. Halkını sadece silahlı mücadeleyle değil, dini ve toplumsal bilinçle de eğitmeye çalışmıştır. Onun mücadelesi Filistinlilerin bağımsızlık ve özgürlük için verdiği mücadelenin sembolü haline geldi. Bugünkü Hamas, El-Kassam'ın direniş anlayışını ve ideallerini miras alarak El-Kassam Tugayları adıyla bir silahlı kanat oluşturdu. Bu grup bugün Filistin'de İsrail'e karşı verilen mücadelede El-Kassam'ın mirasını yaşatmaktadır. İkinci İntifada. İsrailli askeri lider, siyasetçi ve İsrail'in on birinci Cumhurbaşkanı olan Ariel Sharon, Mescid-i Aksa'ya provokatif bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu provokatif eylem Filistinlilerde büyük bir öfkeye yol açmış ve çatışmalar başlatmıştır. Filistin halkının Sharon'a olan bu nefretinin altı elbette ki boş değildi. Filistinlilere yönelik uyguladığı sert politikaları olan, özellikle başbakanlık dönemi ve askeri kariyerindeki eylemleriyle uluslararası alanda tartışmalı bir figürdür. Sharon'un Filistinlilere karşı uyguladığı politikalar, işgal, yurtlarından etme ve halkın topraklarına el koyma gibi unsurlarla şekillenmiştir. Bu politikalar Filistin halkına karşı çok büyük bir baskıya ve zulme yol açmıştır. bin dokuz yüz seksen ikideki Lübnan Savaşı'nda Savunma Bakanı olarak görev yapmıştır. Savaş sırasında Sabra ve Şatila mülteci kamplarında üç bin beş yüz masum insanı katletmişlerdir. Altı Gün Savaşı, Kefar Kassem katliamı olarak bilinen Filistinli köylerine karşı gerçekleştirdiği baskınlar, başkanlık döneminde Filistinlilere karşı artan zulüm ve anlatmakla bitmeyecek birçok iğrenç zulüm örnekleri.
אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן! אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה!
הוא בא אליי והוא אומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול לתפקד ככה ביום אחרי ש... שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להצליח בחיים?
ודאי הרגנו בהם, הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון.
אחד אנס שם איזה ילדה בת שש עשרה, משהו כזה. הוא לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות.
כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה?
<laughs> לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי.
Savaşın ve yıkımın akabinde Oslo Anlaşmaları ve Camp David zirvesi gibi süreçlerde Filistinli tarafın beklentileri karşılanmamış ve barış süreci çökmüştür. Tabii ki bu İsrail hükümetinin tam olarak istediği şeydi. Filistin halkı bağımsız bir devlet kurma ve İsrail'in işgal ettiği topraklardan çekilmesi ve halklarına yapılan eziyetin son bulması taleplerinin karşılanmadığını görerek daha radikal bir direniş stratejisine yönelmiştir. Bunların akabinde Filistinliler İsrail'in Batı Şeria ve Gazze şeridinde uyguladığı kısıtlamalar, işgal ve ekonomik zorluklar gibi çeşitli durumlara tahammülün son safhaya gelmesi halkın isyan etmesine zemin hazırladı ve yoğun bir çatışma başladı. İkinci intifada birincisine kıyasla çok daha kanlı ve şiddetli geçmiştir. İki tarafta çok büyük kayıplar vermiştir. Çok büyük bir kısmı sivil olan üç bin Filistinli direnişçi hayatını kaybetmiştir. Bu dönemde Filistinliler özellikle serden geçti. Yani kendi canından vazgeçti saldırıları, roket saldırıları ve sivil direniş gibi yöntemleri kullandı. Hamas, El Fetih ve diğer direniş grupları da çatışmalarda aktif rol oynadı. Kassam Tugayları bu dönemde roket saldırıları ve silahlı çatışmalarla İsrail'e karşı direnişi önemli ölçüde arttırmıştır. İsrail'in karşılık olarak düzenlediği hava saldırıları, kara harekatları ve askeri operasyonlar Filistin topraklarında çok büyük bir yıkıma yol açmıştır. İntifada boyunca İsrail Filistinli militanları hedef alırken aynı zamanda sivil yerleşim alanlarına da kasti saldırılar düzenlemiştir. Filistinli gruplar serden geçti bombacıları ve roket saldırıları gibi düşük maliyetli ve etkili yöntemler kullanmıştı. Bu yöntemler İsrail'in güvenlik güçleri tarafından korku uyandırmış ve büyük bir tehdit olarak görülmüştür. Bu çatışma sürecinin akabinde Filistinli halk şiddetli çatışmalar, yıkımlar ve büyük kayıplarla karşı karşıya kalsa da bu süreç Hamas'ın siyasi gücünün artmasına ve Filistin direnişinin daha organize bir hale gelmesine neden olmuştur. iki bin sekiz iki bin dokuz Gazze Savaşı. iki bin altıdaki Filistin seçimlerinin ardından Hamas Gazze şeridini ele geçirdi ve burada iktidarı devraldı. Bu durum İsrail'in Gazze'ye yönelik abluka uygulamasına ve zamanla artan saldırılara yol açtı. Çünkü Hamas Filistin halkının özgürlüğünü savunan çok dik başlı bir oluşumdu ve kat'i suretle Siyonizme boyun eğip boyunduruk altına girmezdi. iki bin sekizin sonunda başlayan hava saldırılarında İsrail ordusu Gazze'deki Hamas ve diğer Filistinli grupların üslerini hedef aldı. Bu saldırılarda çok sayıda Hamas lideri ve savaşçı şehit oldu ve yine yeniden çok sayıda sivil kayıplar yaşandı.
iki bin dokuzun başında İsrail Kara Birlikleri Gazze'ye girdi. Bu savaşın en şiddetli aşamasıydı. İsrail Hamas'ın lider kadrosunu ve roket fırlatıcılarını hedef almaya amaçladı. Aynı zamanda Hamas karşılık olarak İsrail'in güneyine roket saldırıları düzenledi. Savaşın sona ermesinin ardından oluşan tablo içler acısıydı. Yaklaşık bin dört yüz Filistinli hayatını kaybetti. Bunların çok büyük bir bölümü sivillerdi. İsrail'den ise sadece on üç kişi hayatını kaybetti. Sivilleri ayıklamadıktan sonra bazı dış güçlerin sağladığı mühimmatla ve çeşitli desteklerle işaretlenmiş bölgelerde yıkım yapmak en basit olan. Kalbinizde merhamet ve yüreğinizde cesaretten bir esame dahi yoksa roketlerin arkasına sığınarak korkakça harp içerisinde baskınlık elde edebiliyorsunuz. Ama şartlar biraz değiştiğinde, bu savaşçılarla harp meydanında karşı karşıya geldiklerinde kaçmaktan başka şansları olmadıklarını kendileri de çok iyi biliyorlar. Savaşın ardından Gazze'deki altyapı büyük oranda çöktü. Okullar, hastaneler, camiler ve binalar ciddi şekilde hasar gördü. Bu durum bölgeyi yaşanamaz bir hale getirdi. İsrail'in tam olarak da hedeflediği şey buydu. Gazze'yi Filistinlileri yok etmek üzere boşaltmak. Savaş sırasında ve sonrasında uluslararası alanda büyük tepkiler oluştu. Birçok ülke ve uluslararası kuruluş İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını kınadı. Ayrıca Filistin'in yaşadığı insani krizle ilgili ciddi endişeleri dile getirdi. Ama önemli olan şey ülkelerin bu felaketler dizesini kınaması tabii ki. Kınamak önemli. Tabii ki bu savaşların kağıt üzerinde ateşkes diye nitelendirilmesi çatışma ortamını hiçbir zaman bitirmedi. Aksine İsrail sürekli olarak sınırları aşarak halka baskı yapmaya devam etti. Her Ramazan ayında Aksa'ya baskınlar düzenleyip Ramazan'ı kana ve kaosa bulamak gibi. Koruyucu Kenar Operasyonu iki bin on dört. İsrail'in Gazze şeridine yönelik gerçekleştirdiği büyük askeri operasyon, Kassam Tugayları için kritik bir dönemi temsil etmektedir. Bu operasyon Kassam Tugayları'nın İsrail'e karşı yürüttüğü askeri direnişin zirve noktalara ulaştığı, aynı zamanda çok sayıda roket saldırısı ve yeraltı tünelleriyle İsrail'e karşı saldırıların gerçekleştiği bir çatışma olmuştur. Tüneller Gazze'deki operasyonların çok büyük bir parçası olduğundan Hamas için önemli stratejik avantaj sağlamakta. Bu yapılar yalnızca askeri hareketler için değil, aynı zamanda Hamas'ın iç operasyonlarını sürdürmesi ve Gazze'deki sivil halkın muhafazası için de kritik öneme sahiptir. Amin el-Cabbari, Gazze'nin güneyindeki Rafah bölgesinde doğmuş ve Kassam Tugaylarına katılmadan önce bir inşaat işçisi olarak çalışıyordu. Koruyucu kenar operasyonu sırasında tünellerin önemli bir stratejik kol olduğunun bilincinde olduğundan ötürü bu işe baş koyanlardan olmuş ve tünel inşaatında liderlik ediyordu. Gazze'deki İsrail saldırılarından korunmak ve aynı zamanda Silah ve mühimmat akışını sürdürmeyi de sağlıyordu. Amin tünellerin güvenliğini sağlarken aynı zamanda yeni tünellerin açılması konusunda canla başla mücadele etti. Tünellere yapılan hava saldırıları sırasında hayatını çok kez riske atarak arkadaşlarını kurtardı. Bir gün tünel kazısı sırasında hava saldırısını patlak verdiği anda El Jabbari yanındaki arkadaşlarını uyararak onları güvenli bir alana taşıyarak çok sayıda mücahidin hayatını kurtardı. Ancak kendisi bu esnada hayatını feda ederek şehit oldu. Amin El Jabbari'nin kahramanlığı Gazze'nin direnişinde tünellerin ne kadar önemli bir unsur olduğunu gösterdi. Mahmud Dalal gibi isimler bu yapıları inşa etmek ve geliştirilen stratejilerin başarısını sağlamak açısından önemli bir role sahip olmuştur. Bunlar normal şeyler değildi. Çok büyük imkansızlıklar içerisinde bunları başarabiliyorlardı. Bir tarafta bazı dünya güçleri tarafından insani, askeri, maddi, silah, aklınıza gelemeyecek bir ton destek sağlanan İsrail varken, diğer tarafta da yardımların engellendiği imkansızlıklar içerisinde bu direnişi gösterebilen bir özgürlük ordusu. Ve kağıtların yazmadığı, dillerin konuşmadığı bir ton kahramanlık hikayesi. Büyük Dönüş Yürüyüşü iki bin on sekiz iki bin on dokuz. Filistin halkı bin dokuz yüz kırk sekizde zorla çıkarıldıkları topraklara geri dönme hakkı, Gazze'deki İsrail ablukasının kaldırılması ve Gazze halkına daha iyi yaşam koşullarının sağlanması, Filistinlilerin uluslararası alanda tanınan haklarının güvence altına alınması gibi amaçlarla Gazze şeridinin çeşitli bölgelerinde yürüyüşlere başlamış ve Filistinliler birbirlerini desteklemiş, akabinde sınırda büyük kalabalıklar oluşturulmuştur. İsrail hükümeti bu yürüyüşe aşırı ve öldürücü güç kullanarak yüzlerce kişiyi öldürmüş ve binlercesini de yaralamıştır. Birleşmiş Milletler de tüm bu olanlardan dolayı İsrail'i kınamıştır. Çünkü kınamak önemli. iki bin yirmi üç Gazze Savaşı. Orta Doğu'nun karmaşık ve kanlı tarihine bir başka sayfa daha eklendi. yedi Ekim iki bin yirmi üç sabahı Gazze'nin sokaklarında huzursuzluk ve soğuk rüzgarlar esmeye başlamıştı. Gün normal seyrinde, yani anormalin normali seyrinde devam ediyordu. Fakat o gün asırlık soykırımın etkisiyle sabrın son demlerinde patlak verecek bir öfkeyle hiçbir şey normal seyirde ilerlemeyecekti. Hamas sabrın son demlerinde İsrail'e karşı bir saldırı başlattı. Bu saldırı bir dizi roketin İsrail şehirlerine doğru fırlatılmasıyla başladı. Savaşın daha da şiddetlenmesine yol açan ilk darbe, Gazze'deki Filistinliler için intikam ve özgürlük mücadelesinin bir simgesi haline gelirken, İsrail için yeni ve çok büyük bir için fırsat oluştu. Ölümler ve yıkımlar çok kısa bir süre içerisinde had safhalara ulaştı. Filistinliler yıllardır süregelen zorluklar ve baskılar altında kırılgan bir hayat sürmekteydiler. iki bin yirmi üçteki saldırılar onları daha da çaresiz bir duruma soktu. Yıkılmış binaların, evsiz kalan insanların arasında hayatta kalma mücadelesi veren Filistin halkı tüm dünya tarafından izlenen acı bir dramın içerisine girdi.
لا إله إلا الله. عمين بتدور؟ عمين بتدور؟
أولاد الأربعة، أولاد الأربعة.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
يا الله
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
يا الله يا حبيبي يا الله، ليش سبتني يابا متت؟
سبقك سبقك على الجنة يا حبيبي، سبقك على الجنة يا حبيبي،
ليش يابا؟ ليش سبتني يابا متت؟ ليش يابا؟ يابا ايش سويت يابا؟
في الجنة يا حبيبي، في الجنة، في الجنة، في الجنة، في الجنة يا حبيبي، في الجنة سبقوك. لا إله إلا الله.
يابا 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 رد علي يابا يابا.
لا إله.
من طيور الجنة. متت يا حبيبي يا عمر.
ايش كنتوا رايحين تعملوا؟
الله يرحمك يا عمر.
ايش كنتوا ايش كنتوا رايحين تعملوا انت وأمك؟
راح نشتري خبز. لا حول الله يا رب. يا حبيبي يا عمر، والله ما معي ثلاثة يا عمر.
İsrail hava bombardımanlarıyla Gazze'ye karşılık verdi. Bu karşılıklar sadece askeri oluşumları değil, sivil altyapıyı da kasıtlı biçimde hedef aldı. Hastaneler, okullar, camiler, her şey yerle bir oldu. Sokaklarda yaralılar ve ölüler arasında kalan insanlar, ölüm ve yaşam arasındaki ince çizgide hayatta kalmaya çalıştılar. Bu dram içerisinde iki tarafında birbirine olan muamelesi yadsınamaz şekilde zıt. Bu genç son zamanlarda salıverilen İsrailli esir Alexander Turbanov. Kassam Tugayları tarafından teslim edilirken söyledikleri ise şöyle. Sizin nezaketiniz vicdanıma kazındı. Aranızda yaşadığım dört yüz doksan sekiz gün boyunca maruz kaldığınız saldırganlık ve suçlara rağmen gerçek erkekliğin, saf kahramanlığın, insanlığa ve değerlere saygının anlamını öğrendim. Siz özgür kuşatılmış olanlardınız. Bana şefkatli bir babanın çocuklarına baktığı gibi baktınız. Sağlığımı, onurumu ve zarafetimi korudunuz. Toprakları gasp edilmiş, hakları için savaşan adamların pençesinde olmama, ülkemin hükümeti tarafından kuşatılmış bir halka karşı en iğrenç soykırım gerçekleştirilmesine rağmen açlığın veya aşağılanmanın bana dokunmasına izin vermediniz. Erkekliğin anlamını gözünüzde görene kadar bilmiyordum ve fedakarlığın değerini aranızda yaşayana kadar. Ölümü gülümseyerek karşılayıp öldürme ve yok etme araçlarına sahip düşmana çıplak bedeninizle direndiniz. Ne kadar belagatli ve açık sözlü olsam da sizin değerinizi yansıtacak, yüce ahlakınız karşısındaki hayretimi ve hayranlığımı ifade edecek kelimeleri bulamayacağım. Dininiz size karşı böyle mi davranmanızı öğretiyor? Bu ne büyük bir dindir ki sizi bu kadar yüce mertebeye eriştirir ki karşısında insan yapımı bütün insan hakları kanunları çöker. Düşmanlarla mücadele protokolleri çöker.
En zor anlarda yalan sloganlarla değil, yaşadığımız gerçeklerle adaleti ve merhameti gösterdiniz. En karanlık koşullarda bile ilkelerinizden vazgeçmediniz. İnanın bana, eğer bir gün buraya dönersem ancak sizin saflarınızda bir mücahit olarak dönerim. Çünkü hakikati halkınızdan öğrendim ve sizin sadece toprağın değil, aynı zamanda ilkenin ve haklı davanın da sahipleri olduğunuzu anladım. Hadi tam da bunun üzerine ufak bir karşılaştırma yapalım. Bu tablo diğer tarafın esir alıp daha sonra salıverdiği insan tipleri.
سجن غوانتنامو، كل شيء لا يتصوره العقل، قتل، ضرب، جوع.
ايش اسمك؟ مدردة حلان. قديش عمرك؟
ثلاثين سنة، تسعة وعشرين. كابوس رجلي وعلي ضربوني بالحامي وطلعت.
هذا كلها من البساطير بتاعت اليهود، بساطير بتختلف عن بساطير اي بسطات، بساطير حديد، بس تيجي الهواية بتحسها انه مهدة.
يعني هذا اللي في وجهك من كيف كيف البساط كيف
كله بساطير بساطير.
Bu tablo ise kim olduklarını bilirsiniz zaten.
Good luck, goodbye. Take care. Good.
Why did you shake that Hamas activist hand when you uh, crossed? Because they treated us very nicely. There were people there who took care of all the needs. We can say that to their credit. They made sure that we will be clean and eat.
شكرا لكتائب القسام على كل المعاملة الكويسة.
شكرا على الأكل والشرب والملابس.
شكرا لشباب اللي كانوا يحفظوا علينا ودير بالو علينا من قصف.
وإن شاء الله يكون الكل يوم سعيد وأحسن يوم وكلنا نكون بخير.
Ve savaş devam etti. Yıkımın büyüklüğü arttı. Çocukların, kadınların, masum insanların ölümleri arttı. on yedi bin dört yüz doksan ikiden fazlası çocuk, on bir bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan fazlası kadın olmak üzere kırk beş bin iki yüz yirmi yedi Filistinli hayatını kaybetti. yüz yedi bin beş yüz yetmiş üç kişi çok ağır şekilde yaralandı. Tugaylar, liderler, savaşçılar, sivil halk ve çocuklar bile. Hepsi bu asırlık dava içine doğmuştu. Onlar için ölüm teslim edilmesi gereken bir görevdi. Anne, baba, eş, evlat, torun. Hiç fark etmez. Çünkü hayatını kaybedenler için varılan nokta burada bulunanla kıyaslanamaz derecede muhteşemdi. Bunu geride kalanlar da biliyordu.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
الله يرحمه. الله يسهل، الله يسهل، الله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم. يعني إن شاء الله ربنا ربنا يسهل. يلا لا نشتغل، كمل.
ضل غرفة.
ربنا يسهل إن شاء الله، ربنا يرزقك إن شاء الله بالباقي.
O yüzden ölümü bir dost gibi karşıladılar. Son nefeslerinde bile davaları için savaşmaktan asla vazgeçmediler. Filistin halkı sanılanın aksine kaybetmekten çok uzak. Ve bir tabi yaşanan tüm bu yıkımlar, ölümler ve felaketler dünyaya çok önemli bir ders verdi.
I've never felt more physical pain and emotional and spiritual joy. We will not leave, and our spirits will never be crushed. Spread the word.
Hikayenin sonunda hala bitmemiş bir savaş var. Birçok hayat savaşın gölgesinde yok oldu. Ama Gazze halkı ellerindeki son güçleriyle direnişlerini sürdürmeye devam ediyor. iki bin yirmi üç Gazze Savaşı büyük bedellerin ödendiği, geçmişin travmalarından kurtulamayan bir hikaye olarak tarihe geçti. Ve her geçen gün bu hikaye biraz daha mutlu sona yaklaşmakta. Barışın her zaman uzak olduğu ama umutların hiçbir zaman kaybolmaması gereken bir dünyada. BarisWorks sundu.
الله لا يكسبك يا نتنياهو، الله لا يكسبك يا نتنياهو، الله لا يكسبك، الله لا يكسبك، الله لا يكسبك، الله لا يكسبك بحياة الأداء.